Araf suresi. Sual. Araf suresinin önemi nedir? Cevap. Kur'an-ı Kerim'in yedinci suresidir. 206 ayeti kerimeden meydana gelmiştir. Kıyamet günündeki hesaptan sonra, sevapları ve günahları eşit olanlar, Araf denilen yerde bekleyecekler, fakat orada devamlı kalmayacaklardır. Peygamber Efendimiz, onların cennete girmesi için şefaat edecektir. 46. 50. ayeti i kerimelerde Araf'ta bulunanlardan bahsedildiği için bu sureye Araf Suresi denmiştir. Ayrıca surede itikada ve diğer dini hükümlere ait birçok esas bildirilmekte, bazı peygamberlerin kıssaları, ümmetlerinin halleri geniş olarak anlatılmaktadır. Araf ehli ile ilgili üç ayet-i kerime meali şöyledir. Araf üzerinde bir takım kimseler vardır ki, onlar cennet ehlini yüzlerinin beyazlığıyla, cehennem ehlini yüzlerinin siyahlığıyla tanırlar. Cennet ehline selamün aleyküm diye seslenirler. Araf ehli henüz cennete girmemişler, fakat oraya girmeyi arzu ederler. Gözleri cehennemliklere çevrilince, ey Rabbimiz, bizi zalimlerle, kafirlerle beraber cehenneme koyma derler. Araf ehli yüzlerini tanıdıkları dünyadayken kafirlerin ileri gelenlerine çokluğunuz, kibriniz size fayda vermedi derler. Araf suresi 46-48. ayetler